Hangi Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda üç dört beş yayınlarının merakla beklediğiniz ve istediğiniz T Y T beşli genel denemelerini inceleyeceğiz. Ve yine abonelerimden tam yirmi kişiye hediye olarak göndereceğiz. Sağ olsun yayın evi size katkıda bulunmak istedi. Ben teklif ettim, onlar da sağ olsunlar yirmi kişiye bu kaynaklardan gönderimleri yapacaklar. Çekiliş detayları açıklama kısmında da başa sabitlenen yorumda da yazıyor arkadaşlar. Lütfen detaylı okuyun. Yorumlara samimi fikrini yazman arkadaşlar. Tamam, başka hiçbir şey yok. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da lütfen unutma. Şimdi rengarenk böyle seviye seviye kaynaklar var, gıcır gıcır. Çok detaylı inceleme yaptım. Tabii bunun özetini size vereceğim. Şimdi öncelikle bütün sayfaları size dolaştıracağım tabii ki de. Her biri kırk iki sayfadan oluşturulmuş tek tek fasikül halinde ve tam A dört boyutunda bir kaynak. Kapak kısmında da bu kaynağın en önemli özelliği olan her bir fasikülün başında, deneme kitapçığının başında senaryoları var. Bu senaryoları incelemeniz için yine açıklamaya yerleştirdim. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Topluluk kısmında size sormuştum neyini merak ediyorsunuz diye ve siz en çok şu soruyu <laughs> hani merak etmiştiniz. iki bin yirmi iki basım ile arasındaki fark nedir diye sormuştunuz. Fark yayın evinden aldığım bilgiye göre yüzde kırk beş civarı dolaşıyor arkadaşlar. Tabi bazı branşlarda oran yüzde elliyi bulurken bazılarında yüzde kırka inebiliyor. Ortalama hani bu şekilde. Dolayısıyla geçen sene çözenler bu sene de denemeleri çözebilir. Şimdi denemenin başlıklarını fark ettiyseniz hani Türkçe, sosyal, matematik ve fen şeklinde ayırdım. Sonra kaynağın bedeni ve diğer başlıklarımıza gireceğim. Türkçe ile başlayalım. Şimdi Türkçe kısmında birinci denemede mesela yirmi ikinci sorudaki diyalog sorusu gibi veya otuz üçüncü soruda olduğu gibi veya ikinci denemede dördüncü soruda olduğu gibi denemelerde farklı konularda özgün, hoş ve farklı sorular var. Metin türleri ise biyoloji, teknoloji, tarih, sanat, edebi metin olarak dağıtılmış. Hatta ben yerimde duramadım. Sizin için sayımını da yaptım. on beşinci sorudan sonrası. Yani şöyle göstereyim. Genellikle hani noktalama, ses ya da dil bilgisi sorularında on beşte, on altıda, on yedide deneme deneme değişiyor tabii ki. Ben on beşten sonrası için ortalama olarak konuşacağım. Yani yirmi beş soru içerisinde denemelerde ortalama beş altı tanesi edebi, diğerleri farklı bilim dallarından sorular ki bu oran bence gayet iyi. Metinleri de sıkmayacak ve keyif alacağınız metin türleri arkadaşlar. Birkaç tanesini dolaştırırken siz de okuyabilirsiniz. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sözcük ve cümlede anlam kısmında da bayağı edebi metin dışında metin var bu arada. Anlam dışındaki soru dağılımını da çıkardım ve vereyim size. Yani dil bilgisi, yazım, noktalama, ses sorularından bahsedeceğim şimdi sizlere. Şimdi genel olarak söyleyeyim. Anlam ve paragraf dışında iki ve üçte yedi tane, bir, dört ve beşinci denemede de sekiz tane dil bilgisi, yazım, noktalama, ses sorusu var. Dil bilgisi soruları hani sırasıyla deneme deneme bir, iki, üç, dört, beş şeklinde söyleyeceğim. beş, iki, üç, üç, dört şeklinde dağılmış. Noktalama soruları ilk denemede bir, diğerlerinde iki tane. Yazım soruları da bir iki, bir iki, iki iki şeklinde. Ses soruları da ilk dört denemede bir tane var. Son denemede de ses sorusu yok. Dağılımlar bu şekilde verilmiş. Farklı senaryolar içeriyor yani. Edebi metin soru sayısını zaten biraz önce vermiştim. Hani önemli detayları vermiş oldum sizlere. Peki sosyal kısmına geçecek olursak çok zor değil arkadaşlar. Medium seviyelerde yorum sorularının ağırlıklı olduğu sorular var. Felsefe ve din kültürünü de zorlayacak birkaç tane bilgi sorusunu da göreceksiniz bu arada. Mutlaka oradaki sorularda notunuzu da alın. Şöyle tek tek devam ediyorum arkadaşlar. Sayfaların hepsini yani söyleyerek bilgileri aktaracağım sizlere. Yoksa çok zor oluyor yani söylediklerimle eş zamanlı gitmek. Şimdi matematik kısmına ne diyeyim diye bakıyorum sorulara. Yani kaynaktaki matematik sorularına bayıldım diyebilirim. Özellikle geometri sorularındaki yeni nesille çok iyiydi. Hani içerisinde özgün soruları da çok fazla vardı. Soruları da ortalama olarak large seviyede diyebilirim. Genellikle large x large arası gibi gözüküyor fakat medium sorularda var. Çözümü de göreceksiniz zaten. Large'a yakın sorular da var. Ortalama olarak large seviyede diyebilirim sana. Hani çözümlerini de inceledim bu arada. Hani Fatih Hoca'nın çözümlerine de baktım. Ben genellikle iki ile dört dakika arasında çözüm yaptığını gördüm Fatih Hoca'nın. altı yedi dakika arasında süren üç dört tane soru vardı deneme deneme. Tabi değişiyor bazı denemelerde. Üçüncü denemenin zor olmasının ana sebebi de hani bu denemedeki matematik soruları e, diyebilirim bu arada. Peki fen kısmına geçecek olursak aşırı bir zorlama yok. Genelde kolay orta arası dolaşıyor ve soruları öğretici. Fizikte soruların çoğunluğu hani yorum ağırlıklı. Gündelik hayatla ilgili sorulardan da mutlaka koyulmuş. Kimyada son iki yıldır T Y T'de mutlaka bir tane ya mol veya hesaplama sayısal sorusu soruluyor. Genel olarak her denemenin on ikinci veya on birinci sorusu sayısal soruya ayrılmış. Sayısal sorudan kastım hani mol, hesaplama veya kimyanın temel kanunları gibi. Üçüncü ve dördüncü denemede sırasıyla on ikinci ve on üçüncü sorular deney anlatma esasına dayalı sonuç çıkarmalı sorulardan hazırlanmış ve güzel dikkatle çözülmesi gereken soru türlerinden olmuş. Biyolojide seviyeler genellikle birbirine yakın arkadaşlar. Zaten senaryolarda da hani orta seviye, orta seviyenin biraz üstünde görebilirsin. Hani şeye aldanma. Hani bu deneme mesela şu denemede zorluk düzeyi ibre sona gelmiş ya, biyolojiyi öyle zor zannetme yani, tamam mı? Burada mesela zorlaştıran matematik. Hani biyoloji öyle aşırı zor seviyede değil. Tabii bu kişiden kişiye de değişir. Bunun dışında müfredat dışı bilgiye rastlamadığımızı söyledim bilmiyorum ama rastlamadık. Beşinci denemedeki hani şöyle bak onu da göstereyim. Birkaç tane referans soru vermesem olmazdı yani. Beşinci denemedeki on altıncı ve on sekizinci soru gibi hani farklı sorulmuş ama T Y T'deki gibi herkese hitap eden soruları da var içerisinde. Peki kaynağın bedeni ne diyecek olursanız kaynağın bedeni large arkadaşlar. Sınavın seviyesini de zaten large seviyelerde diyorduk. Ha içinde kolay deneme var. Fakat kolayı orta seviyeden başlıyor. Yani large seviyenin bir tık altından başlıyor diyebilirim. Öyle çok kolay değil yani. Kolayı dediğim şey orta seviyeden başlıyor. Özgün soru sayısı fazla olduğu için large'ın bir tık üstü denemeler de olduğundan ortalama olarak large seviyede diyebilirim. Peki kimler kullanmalı diyecek olursanız abi bence en az iki deneme çözmüş olanlar kullanmalı. Derece tayfanın da çok hoşlanacağı sorular var içerisinde. Sınavı anımsattığı için sınavdan önce evde genel deneme çözmek isteyen herkes bence kullanılabilir kaynağı. Peki nasıl kullanacağız diyecek olursanız, hani ben sıralama olarak vereyim nasıl kullanacağınızı. Yani ben olsam zorluk sırasına göre gidecek olursa olsaydım şöyle göstereyim. bir, iki, beş, dört, üç şeklinde ilerlerdim. Zorluk düzeylerini siz de buradan görebilirsiniz. Hani ben ona göre ayarladım. Zaten içindeki sorulara baktığım zaman da o şekilde olduğunu da gördüm. Peki çözümleri nasıl diyecek olursanız, kaynağın içindeki bütün soruların çözümlerine üç dört beşin video uygulamasından şuradaki adımları, bak adımları da göstereyim şöyle sizlere. Şuradaki adımları takip ederek, ki ben buradaki adımları takip ederek incelemedim, ya da üç dört beşin YouTube kanalından da ulaşabilirsiniz. Ben üç dört beşin kanalından, yani YouTube kanalından incelemeleri yaptım. O yüzden hani şu anda or- oraya gösteriyorum sizlere. Anlatan hocalar tane tane çok güzel anlatmış. Hatta hocalardan fenomen hocalar da var. Girdiğiniz zaman bakarsınız. Detaylı incelemeniz için linkleri açıklamaya da sağ üst tarafa da kartlara ekliyorum. Gidip bakın canlarım. Peki geliştirmesini düşündüğün hiç mi bir yer yok diyecek olursan, hani senaryolu olduğu için söylenecek bir şey yok. Belki hani konu dağılım tablosu da şöyle en arkalarda görseydik, hani şuranın yerine hani senaryoları daha iyi anlamamıza katkısı olurdu diyebilirim. Hatta senaryoları anlamlaştırırdı bile diyebilirim. Ha, tabii bu benim kendi fikrim. Peki kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız, abi senaryolu olmasının yanında içindeki soruların özgünlüğü ve bir bütün şeklinde verilmiş olması derim. Peki kaynağın fiyatı nedir diyecek olursanız arkadaşlar, kaynağın yüz elli liralık bir etiket fiyatı var. Ben internette doksan yedi liralık fiyatlara rastladım. Tabii en güncel bilgi için kaynağın I S B N'ini yine açıklama kısmına yerleştiriyorum. Oradan detaylı incelemesini kendiniz de yapabilirsiniz. Umarım faydalı ve güzel bir inceleme olmuştur. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Çok detaylı incelediğim için bu zamana kaldı ama hala geç değil. Yine alıp çözebileceğiniz denemelerden. Umarım seviyesine uygun olan öğrenci için güzel bir inceleme olmuştur. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.